Merhaba arkadaşlar, bugün size nasıl ettiğim bilgisayardan gösterdiğim, Samsung bilgisayardan gösterdiğim kamerayı satın aldım geldi ve içini açtım. Benim böyle silmek için bir şey çıktı. Bu içinden çıkıyor. Bunu da şimdi çıkaracağım, video durdurup ama ilk önce eşyaları zaten şarj. Ben bunu içine takmıştım ama bu kameraya buna göre çok büyük. Bu bayağı büyük. Bu çok küçükmüş kamera. İşte şarj aletim. Ve bu niye sığmıyor bana anlatın. Küçültmeli mi bir şey anlatın bana, yorumlardan yazın aşağıda. İşte şarj aleti taktım. İşte kutumuz, renklerini gösteriyorum. Bu sanırım beyaza benziyor. Sarı, siyah, gri. Bu çok çok bebek mavisi gibi. Bu mavi, bu pembe. Bu da kağıdı yapı bir şeyler anlatıyor nasıl yapılıyor. Ben hepsini öğrendim. Şimdi video durdurup bunu böyle açıp getireceğim. İşte arkadaşlar geldim. Mavi kamera aldım ben. Şuradan şu kamerayı aldım. Çok ışık geldiği için 90 liraya aldım. Buraya bir tane SD kart diyor. SD kartı buraya içine koyuyorsunuz. Burada bir SD kart var. Ben koydum. Göstereyim. İçinde SD kart var. No kart diyor. No kartla denemesinin nedeni SD kart var ya. SD kartı takıyorsunuz oraya düz bir şekilde, sonra çekebilirsiniz. Açalım bakalım. Ben videolar falan çektim. Size de göstereyim. Mesela geçelim. Bu annem. Annem. Bu ne? Bu video. Bu hayır. Geçelim. Buralar değil de şuraya göstereyim arkadaşlar. Bu asisi burada kardeşim uyuyor. Yanında da ben böyle iki yapıyorum ve orada benim yarım yüzüm var. Devam edelim. Ay. Sonra kardeşimin şeyi izleyelim. İzliyoruz. Okey diyoruz. Takla atıyor. Paranda yani. Atıyor böyle parandeler.
Yoldayız, geliyoruz birazdan. Aynen tabii. Bak şu anda da getiriyor.
İşte arkadaşlar bunu da kardeşim paranda atıyor. Durdurayım.
Heyecanımızı bekliyorum.
Böyle. Şimdi bunu değiştiriyoruz. Bu şu an video çekebiliyoruz bundan. No card demiyor bende. Çünkü CD kart ekledim. Bu da fotoğraf. Bu CD kartsız da çekilir. Kapatalım. Buraya basılı tutuyoruz. Kapatıyoruz. Kapanırken şarkı söylüyor.